Pazarcılık yani her iş kendine göre zorluğu da var yani kolay tarafları da var ama yani bizim işimizde biraz ağır indir indir işi var. Dışarıda sıcak soğuk oluyor. Malum Eskişehir yani eksi on dereceyi gördü geçen gün.
Neyse bir tane daha attı, bu üç kilo olacak.
Atıyorum yağmurlu bir havada kesinlikle insanlar dışarı çıkmadığı için pazar işi olmuyor yani alışveriş işi olmuyor. Kışın en zor şey bizim için soğuk. Yani ürünler donduğu için bir de hasta olma durumu oluyor bazen.
Yaylaya giderken yolun sağında, yaylaya giderken yolun sağında, bir çift güzel gördüm Emir Dağı'nda.